Ses ve müziklerinizin seviyesini ayarlamak için isterseniz zaman çizelgesini kullanabilirsiniz. Müziğimi zaman çizgisindeki müzik kanalının üzerine götürüp bırakıyorum. Ve bunu değiştirmek için öncelikle kaynak penceresini kullanacağım. O yüzden müziğimin kaynak penceresinde açılması için zaman çizgisindeki müzik.mp3 adlı bu klibe çift tıklıyorum. Ve çift tıkladığım klip kaynak penceresinde açılı hale geliyor. Bu şekilde zaman çizgisine sürüklediğiniz ister görüntü ister ses bütün klipler aslında varsayılan olarak belli efektlere sahiptir ve biz bu efektleri efekt kontrolleri panelinden kontrol edebiliriz. Şu anda sadece bir ses kanalı olduğu için audio efektleri açık durumda. Ve bunlardan bir tanesi de gördüğünüz gibi ses seviyesi. Ses seviyesi şu anda 0,0 desibelde, yani benim içeriye aktardığım seviyede. Eğer bunu azaltmak isterseniz kursörünüzle sola ya da sağa doğru sürükleyebilirsiniz veya doğrudan bir değer verebilirsiniz. Bu sayede müziğin seviyesi oldukça düşük bir hale gelecektir. Sağ tarafta seviyeyi kontrol edebileceğiniz bir gösterge paneli bulunmakta. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde müziğin duyulmadığını fark ediyoruz. Şimdi bu değeri bu kez sıfırın üzerinde bir pozisyona getirelim. Maksimum getirebileceğiniz seviye 6 desibeldir. Ve şimdi müzik çalmaya başladı. Ve içeriye aktardığımdan daha güçlü bir şekilde kendisini duyurdu. Burada dikkat etmeniz gereken şey, bütün ses kanallarının toplamı çalındığı zaman şuralarda kırmızılıkların oluşmamasıdır. Kırmızı oluştuğunda ses patlıyor anlamına gelir. Şu anda seviye uygun olarak kabul edilebilir. Bir de buna seslendirme klibini eklediğimizde müziğimizi de birazcık uzatalım.
Denizin ortasında yapayalnız.
Evet, bakın ikinci kanal eklediğim zaman ses patlamaya ve kırmızılıklar oluşmaya başladı. O halde müzik seviyesi oldukça yüksek kabul edilebilir. Dolayısıyla ben bunu tekrar sıfır durumuna alıp tekrar oynatıyorum.
Yalnızlık kız kulesi gibidir.
Denizin ortasında yapayalnız.
Fakat bu kez anlatıcı sesi çok kısık kaldı. O yüzden seslendirmeye çift tıklıyorum ve efekt kontrollerinden ses seviyesini arttırıyorum. Direkt 6 değerinde verebiliriz.
Yalnızlık kız kulesi gibidir. Denizin ortasında yapayalnız, kimseler yok etrafta.
Bu şekilde efekt kontrollerini kullanarak zaman çizgisine sürüklediğiniz ses ve müzik dosyalarını, seviyelerini başlangıçta ayarlayabilirsiniz.